Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin "Evimle minberim arası Ravza-i Mutahhara'dır." dediği cennet bahçelerinden bir bahçeydi. Ravza'yı elhamdülillah ziyaret ettik, namazlarımızı kıldık. Efendimizin hücre-i saadeti karşıda, Hazreti Ayşe validemize yaşadığı evi orasıydı. Minberinin olduğu yer burasıydı. İşte burada ilk üç sütunun olduğu yer, şurada sütunlardaki yapraklardan anlaşılıyor bakın. O yapraklara kadar olan ilk üç sütunun olduğu yer Ravza-i Mutahhara'dır. Cennet bahçelerinden bir bahçedir. Efendimiz her kim burada namaz kılsa, ben cennette namaz kıldım dese, konuda yemin etse doğrudur ifadesinde bulunuyor. Allah'a şükürler olsun. Ravza-i Mutahhara ziyaretimiz oldu. Bu arada Efendimizin namaz kıldığı yerdeki mihrap, Mihrab-ı Nebi konumunda. Efendimizin minber, hutbe verdiği yerdeki minber Osmanlı 3. Murat zamanındaki minber. Burası müezzin mahfili konumunda Ravza-i Mutahhara ziyaretimiz.